Hayat uzun bir yoldur. Bu uzun yolda düşmeler, takılmalar olabilir. Bu uzun yolda yenilgiler olabilir. Bu uzun yolda hayal kırıklıkları olabilir. Bunların hepsi bu yolda olacak. Eğer olmayacak dersen kendini kandırmış olursun. Eğer olmayacak dersen kendine yalan söylemiş olursun. Bizler hayatı çok kolay zannederek yetiştirildik. Ne istersek yapabilirmişiz gibi yetiştirildik. Ama büyüdük ve görüyoruz ki hiçbir şey istediğimiz gibi yürümüyor. Ne zaman kafamızı kaldırmaya çalışsak bir darbe daha yiyoruz. Ne zaman ayağa kalkmayı denesek hayat üzerimize yeniden basıyor. Peki ne zamana kadar böyle sürecek? Ne zamana kadar ezileceğiz, yenileceğiz, üzüleceğiz? Sana söyleyeyim, sonsuza kadar. Hayatta olduğun süre boyunca bu yenilgileri yaşayacaksın. Hayatta olduğun süre boyunca birileri seni ezmeye çalışacak. Hayatta olduğun süre boyunca sert darbeler yemeye devam edeceksin. Olay darbeleri almakta değil, olay darbeleri almaya rağmen ilerleyebilmekte, koşabilmekte. Olay her defasında yeniden ayağa kalkabilmekte. Bu hayat sahnesinde bir yarışın ortasındayız. Bu yarışın kazananları olacak, kaybedenleri olacak. Bu yarışta pes edenler olacak. Yarışı önde götürdüğü halde düşenler olacak. Geriden gelip kazananlar olacak. Başka yarışlara geçenler olacak. Ne olursa olsun yapman gereken tek şey pes etmemek. Bu lafı çok duydun. Başarmak istiyorsan pes etme lafını çok duydun. Ama bu lafın anlamını gerçekten biliyor musun? Gerçekten pes etmemek ne demek biliyor musun? Pes etmemek demek bazen hayallerini gömmek demektir. Evet, pes etmemek demek budur. İstediğin her şey olma şansın yok. Belki futbolcu olmak istiyorsun. Belki Boğaziçi'ni kazanmak istiyorsun. Belki ünlü bir boksör olmak istiyorsun. Bunların hepsi çok güzel hayaller, evet, ama gerçekleşecekleri kesin değil. Bazen ne yaparsan yap olduramazsın. Hayatın kendi kuralları vardır. Ne yaparsan yap başaramazsın. O istediğin okul gelmez. O istediğin spor branşında başarılı olamazsın. Peki böyle olunca ne yapacaksın? Bir hayalin gerçekleşmeyince ne yapacaksın? Tekrar ayağa kalkacaksın. Yeniden bir hayale tutunacaksın. Kazananların yaptığı budur. Kazananlar ne kadar sert yenilirlerse yenilsinler ilerlemeye devam ederler. Sen de edeceksin. Her ne olursa olsun yeniden yükselecek, yeniden yürüyeceksin. Hayatın sana özel kuralları yoktur. Hayatın kendine has kuralları vardır. Şunu yaparsan kesin başarılı olursun, bunu yaparsan kesin hayallerine ulaşırsın diye bir kaide yoktur. Hayat kendi akışına göre gider. Senin gözünün yaşına bakmaz. Hayat senin bahanelerinle ilgilenmez. Hayat senin nedenlerinle ilgilenmez. Kendince bir anlam bulduğunu sanırsın. Hayatı çözdüğünü sanırsın ama bir bakmışsın hiçbir boktan haberin yok. Bir bakmışsın kurduğun tüm değerler yıkılmış. Bir bakmışsın tüm hayallerin darmadağın olmuş. Bunlar olacak, bunlar yaşanacak. Ben sana gerçeklerden bahsediyorum. Eğer gerçekleri duymak istemiyorsan başka kanallarda hayalleri duymaya devam edebilirsin. Burada nasıl her şeyi başaracağın değil, nasıl her şeyi başaramayacağın da anlatılıyor. Burada sürekli galibiyetten galibiyete koşacağın değil, yenilgilerle büyüyeceğin konuşuluyor. Kendine gel. Kat'i surette kendine gel. Hayallerinin peşinden koşmalısın evet, ama o hayaller yıkıldığında da kendini bırakmaman lazım. Yeni hayallere, yeni ufuklara yol açman lazım. Ben sana hayalini gerçekleştiremesin demiyorum. Ama gerçekleştirememe ihtimalinde ne olursa olsun yeniden ayağa kalkman, yeniden yükselmen gerektiğinden bahsediyorum.
Hayat zordur. Hem de çok zordur. Seni dizlerin üzerine çöktürür ve ya ona izin verirsen öyle kalmanı sağlar. Attığın her adımda yeni bir darbe riskiyle karşı karşıyasın. Attığın her adımda düşme riskiyle karşılaşırsın. Ama kazananlar bu riske rağmen ilerlemeye devam edebilenlerdir. Kazananlar gerekirse hayalini kalbine gömüp yeni limanlara yol alabilenlerdir. Kazananlar her ne olursa olsun yeniden ayağa kalkabilenler, yeniden yürümeye devam edebilenlerdir. Sen de yürüyeceksin. Gerekirse yüz kere dizlerin üzerine çökecek, gerekirse bin tane darbe göğüsleyecek ama yeniden ayağa kalkacaksın. Bu sözcüğü unutma. Yeniden kelimesini unutma. Her pes edişinde, her bırakmayı düşündüğünde bu sözü hatırla. Yeniden, yeniden, yeniden. Her ne olursa olsun yeniden.